Merhabalar. Bakalım şöyle eril e, sizin hakkınızda ne düşünüyor? Aklınızdaki kişinin enerjisini hemen yoruyorum arkadaşlar. Bugün neler varmış düşüncelerinde yakın gelecekte. E, ortak paylaşımlarınız olabilir. Aşkın çok güçlü olduğu bir zaman diliminden geçiyorsunuz. E, uzun vadede kararlar verilecek, konuşmalar gerçekleşecek, aile konuları gündemde olabilir. Sahiplenme duygusu ön planda olacak arkadaşlar. Eskisi kadar boşlukta değilsiniz. Daha çok sahiplendiğini, e, size karşı duygularını açmakta kararlı olduğunu gösterecek. Yakın dönemde çabası var mı? Uğraşacak mı? Adımı gelir mi diyelim. Evet, sizin için çabalayacak diyor arkadaşlar. Bakın yani uğraş verecek. Gelecekle ilgili sonuç e, hayrınıza bitecek arkadaşlar. Kutlama var. Aşkta kazanan siz olacaksınız. Değer gördüğünüzü hissedeceksiniz. Yani önceki yaşadığınız durumlarda bir savaş, bir savaş, kaosun içinde olmuşsunuz ama şu an netleşme zamanı artık.